Flemenkçedir. Başkenti Amsterdam'dır ve otuz beş tane il bulunmaktadır. Ülkeyi parlamenter hükümet sistemi yönetmektedir ve otuz beş tane ili bulunmaktadır. Başkenti bir ülkedir, dili Flemenkçedir. Başkenti Amsterdam'dır ve otuz beş tane ili bulunmaktadır. Ülkeyi parlamenter hükümet sistemi yönetmektedir. Ayrıca
Japonya adadır. Jap- Japonya kıta Asya'dır. Kıtasında. Bayrağı beyaz, içinde de kırmızı bir top vardır. Yöneten kişi İmparator Naruhito. yüz yirmi beş milyon insan yaşarlar. Başkenti Tokyo. Japonya Asya kıtasındadır. Japonya bir adadır. Bayrağı beyaz, içi de kırmızı. İmparator Naruhito yönetir. yüz yirmi beş milyon insan yaşar.
Sarayı yapıldıktan sonra Rusya'ya bir sürü Kremlin tiyatrosu, Kremlin binası adlı bir sürü yer yapılmıştır. Rusya'da Rusya beyaz, mavi ve kırmızı renklerden oluşan bir bayrağı vardır. Rusya'nın başkenti Moskova'dır. Moskova'da, yani Rusya'da en önemli yapıtlardan biri Kremlin Sarayı'dır. Kremlin Sarayı'ndan sonra Kremlin Rusya'da birçok ülke, ya Kremlin adlı birçok yer yapılmıştır. Rusya'nın